2024 yeni Ford Kuga mı, Toyota Corolla Cross mu? Hangi oto karşılaştıralım? Kuga 1.5 EcoBoost turbo benzinli motoruyla 184 beygir güç, 240 Nm tork sunarak Corolla'ya 45 beygir, 65 Nm fark atıyor. Corolla'nın 1.8 atmosferik hibrit motoru turbo motorlara göre zayıf kalıyor. Kuga 8F tam otomatik tork konvertör şanzımana sahipken Corolla sürekli değişken elektronik kontrollü CVT şanzımanla geliyor. Her iki şanzıman da kavramasız. İki arabada 0-100 hızlanmasını 10 saniye civarlarında tamamlıyor ve rakiplerine göre yavaş kalıyorlar. İki arabada kompakt C-SUV kategorisinde. Kuga, Corolla'dan 15 cm uzun, 6 cm daha geniş ve 5 cm daha yüksek. Kayan koltuklarıyla Kuga 645 litre bagaja ulaşabilirken Corolla 525 litrede kalıyor. Corolla Kuga'dan 100 kilogram daha hafif. Yakıt cimrisi Corolla Hibrit Kuga'dan neredeyse 2 litre daha düşük karma yakıt tüketimine sahip. Corolla Cross Kuga'dan gerek baz gerek üst paketlerde 150.000 TL ucuza fiyatlanıyor. Siz hangi otoyu seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.